Kanka yere niye sıkıyorsun?
Jet umarım taşacaksındır da üretmem yani sana.
Öldüm.
Helal lan sana.
Yok kanka.
Koş koş eline bıçak çek. Eline bıçak çek. Shift bas.
Helal.
<laughs>
Herif Ace de sert bir tık ya.
Selam arkadaşlar, bugün farklı bir Discord hesabından beşinci arayan plat oyuncularla birlikte maça girdim. Onları önce trolleyip sonrasında taşımaya çalıştım. Tepkilerini çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar gece pazarına özel altı yüz V P hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, video like atıp herhangi bir yorum yapmak ve Discord adresimize girip çekiliş kısmından konfetiye tıklamanız gerekiyor. Bir sonraki videoda çekilişimizin sonuçları açıklanacaktır. Hepinize bol şans. Sizleri de daha fazla sıkmadan haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda Discord'a girdim. Ben çok iyiyim, Discord'una tekrardan girdim ve şu anda bir plat elo lobi bulacağım. O lobiye gireceğim. Lobiyi bulduğumda görüşürüz. Evet arkadaşlar bir lobi daha buldum, girdim şu anda. Diamond var, Gold üçler var, Gold ikiler var, platlar var. Değişik bir elo. Bakalım ne olacak maçta, görüşürüz. Evet arkadaşlar maçımızı buldu.
E-spor gibisin.
Şu an giriyoruz.
Değil.
Direkt jet oynayacağım. Jet oynayacağım dedim. Hadi abi kazanalım.
Kanka yere niye sıkıyorsun? Azıcık kaldırsana eğimin.
Başladı bak.
Jet umarım taşacaksındır da üretmem yani sana.
Efendim abi?
Yok şey.
Yavrum eğimini
<laughs>
Oğlum niye yere sıkıyorsun?
azıcık daha kaldırsan.
Yere mi sıktım abi? Adama sıkıyordum.
Şaşlık var mı sende? Şeş beş.
<laughs> Arkadaşlar bu arada <laughs> video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi beyler böyle aldık.
Atmazsanız bak böyleyim bak. Like abone ya çok değil beyler. Bak. Üzmeyin şurayı. Abi çok kalabalık abi.
Bir düşman kaldı.
Vurdum abi hepsini. Arkadaşlar Twitch'te de düzenli olarak yayınlara başladım. Yayınlara da gelirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Açıklama kısmından Twitch adresine ulaşabilirsiniz. Yayınlarda görüşürüz. Abi ben ilk defa böyle beşli insanlarla giriyorum da heyecan yaptım biraz.
İnsanlarla.
Kanka.
Sosyalleşmeyi öğreniyorum abi.
Şimdi eğlenme sırası bende. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum içeridelermiş amına koyayım. Helal.
Vurdum abi.
Helal.
O zaman bir tane atalım ya biz de.
Güzel bomba lan. Oğlum helal lan. Solda seksen yedi.
Vur şunu reis. Of.
Helal lan sana.
Bravo. Ben de kafana gözünü sikeyim Minjun.
Oğlum dedemin kurtarıcısını öyle küfürler etme.
<laughs> Delirdi delirdi vallahi delirdi.
Vallahi.
Bitti ya.
Midi vurdum, midi vurdum.
Helal.
Oy.
Marshall'la nasıl vurdum abi?
Süpersin.
Teşekkür ederim. Var o zaman yakın.
Ya bombayı beynime atıyor.
Oldu.
Ya ananı! Of.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Helal lan sana.
Ya Sky abi diyorum ki abi yakın var, ben buraya koşuyorsun ölüyorsun abi ya. Beyler bu ace de sizin için lan. Haydi bakalım, like atıp abone olmayı unutmayın.
Adamsın reis.
Razer şey J T seksen üç vurdu.
Oğlum.
Toplan takım. Ama takım alo. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> video çekiyordum da.
Oy.
Normalde immortal oyuncuyum.
Oy.
Plat elo nasıl tepki veriyor? Önce trolle, trolleyip sonra gerçek eğimimle oynamayı.
Hocam tek sıkıntı ben plat değilim.
Arkadaşlar bu maçta böyleydi. Lobi yüklenmiyor bir türlü. Ben oyundan çık gir yapar tekrar girer. Ee, bir şekilde halletmeye çalışırım. Bir türlü açılmıyor maç. E- ekrana S S olarak koyarım en kötü. Öyle yaparız. Bir sonraki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekrana da lobinin S S'ini koydum. Bizde iki tane diamond varmış. Karşıda plat üçler, platlar var, goldlar var. Değişik bir elo olmuş. Çok da uzatmadan hadi ikinci maça geçelim. Arkadaşlar Discord'larına girdim. Discord'larına çağırdılar beni. Discord'larına girdim. dört kişilermiş. Bir kişi arıyorlarmış. Direkt jet'i lockladım.
Sova. Ee, side'e reveal atsana.
De deşledim içeri.
Helal.
Kadar. Vur.
Aa burada. Tamam.
Vuramadım abi, vuramadım. Vurmayacaktık, iki vurduk beyler, ne yapacağız? Öldüm.
Kanka arka gelir, arka gelir.
Ah be, bir can abi. Fade bir can. Ben bir agresif deniyorum abi.
Bir, birim orada.
Bekle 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 bekle.
Bir tane daha geliyor abi.
Ah vuramadım ya.
Kanka, kır kanka, Volu serisinden girelim.
Ne oluyor? O pingim çıktı.
Plant alıyorum. Ulti geldi.
Ege arka gelebilir.
Ananın amı kanka, öyle bir vuruş yok.
Ah be.
Kimse yok kanka.
Koş koş, eline bıç çek. Eline bıç çek, shift bas.
Helal.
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 Ace burada burada hamamda, önümden koy. Önden gidiyorum.
<laughs>
Aha, helal.
Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar, oynamaya <laughs> başladık. Bakalım nasıl tepki verecekler. İlk verdikleri tepki helal falan da ace attık. Şu an.
Herif Ace de sert bir tık ya.
Teşekkür ederim abi.
Baktayım.
Birini vurdum, çok iyi.
Oğlum.
Spike B'de düştü.
O da buradaydı sanki. Öldü abi.
Nice.
O net tam.
Ne oynuyor ya?
Long duydum. Bir B long. Last long.
Böyle atacak.
Biriniz çözsün aynen. Biriniz çözsün.
Öldü, helal jet.
Teşekkür ederim abi.
Düşünsene
Evet arkadaşlar, like atıp abone olanlara da seviyorum.
Vandal'dan daha iyi bu arada.
Olmayanlara da kırmızı kart.
Evet. Sonra falan.
Çok daha güzel.
O, oyun dışı. Oyun dışısınız beyler.
Kanka
Ölsem operatör çekeceğim de
O yüzden hemen like atıp abone olun, yoksa yoksa kırmızı kart. Bak geldi geldi, kırmızı kartı yedin abi.
Tamam, ver o zaman silahını çek.
Sage'den kırmızı kartı yedin.
Bu kadar.
Bak diyorum uzamış filan. Abi nasıl jetim iyi mi ya?
Kalın.
Bo bok gibi, bir daha oynama.
Ayda.
Yapma daha. Yapma daha.
Nice.
Ah be. Arkadaşlar bu arada oyun için teşekkür ederim. Ben <laughs> normalde Immortal üç bir oyuncuyum.
ederim.
Ee, Plat Elo ile girip tepkilerini ölçmek istiyordum ama Reyna sağ olsun çok, <laughs> çok izin vermedi yani.
Aynen kanka. Aynen kanka. Banlıyorum ben, ban, banlıyorum ben bunu.
<laughs> Oyunun başında troll oynadım. Hani koşarak sıkmaya çalıştım ama Reyna hiçbiri beni izlemeye müsaade etmedi. Gitti herkesi vurdu. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman.
Bir daha görmeyeyim buralarda.
Rica ederim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz abi, saygılar.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Eğlendik. Güzel Discord'larına çağırdılar. Birlikte oynadık. Reyna sağ olsun çok izin vermedi Smurflememe. Hani galiba Smurf arkadaşlar. Oyun bu şekildeydi. Arkadaşlar iki üç maç daha girdim ama Plat Elo'da anlamsızca çok fazla Smurf var. Hem benim takımımda hem karşı takımda. Bu maçlar kadar eğlenceli ve güzel videolar çıkmadı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çekilişimize de katılmayı unutmayın. Video hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.